Örgü Modellerim YouTube kanalımızdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün şiş ile çalışacağımız güzel bir modelle karşınızdayız. Ee, iki renkten çalıştığımız modelimizi yetişkin ve bebek örgülerinde kullanabiliriz. Battaniye yapımında da çok güzel olacak modelimizi hemen örmeye başlayalım. Kolay gelsin. Modelimizi kurmak için iki üç sıra lastiğimi ördüm. Lastiğimizin üzerine model çalışmamızı başlayalım. Şimdi örgümüzün düz yönündeyim. İpim bu tarafta. Hemen ikinci rengimi alarak modelimi kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimizi örelim renk geçişi olduğu için. Başlıyorum. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani bu sıramızı tamamen düz örgü olarak örüyorum. Başladım, bakınız, tamamen düz örgü. Lastiğimizin üzerine bir sıra düz. Sıramın sonuna kadar düz örgümü örerek tamamladım. En son ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yönünü çeviriyorum. Arka yönünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Lastik üzerine hemen ikinci örgümüzden, ikinci rengimizden başladık. Hemen bir düz bir ters olarak sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle görelim. Ters örgümü örüyorum. Ters örgümü örerek sıramın sonuna kadar geldim. En son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve ipimi bağlamamıştım. Hemen burada ipimi bağlıyorum. Yavru ağzı rengime bağlıyorum. Evet. Tekrar iki sıra beyazımızı ördükten sonra yavru ağzı rengimize geçiyoruz ve model çalışmamızı bu sıramızda başlatmış oluyoruz. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane düz örüyorum. Birinci ilmeğimi boşaldım, dört düzümü aldım. Sıradaki ilmeklerimizin beyazı ipim arkada örmeden şişime geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane beyazımı örmeden şişime geçiriyorum. İpim arkada, bakınız. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki beyaz ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar Bir tane daha düzüm beyazımı örmeden alıyorum. Evet, bir beyazımızı boşaldık. Bir tane yavru ağzı dolu beyaz boş, yavru ağzını ördüm. Beyazı boşaldım örmeden, yavru ağzını ördüm. Beyazı şişime örmeden aktardım. Bir beyazdan diğer beyaza kadar yedi tane ilmeğimizi bu şekilde ördük. Şimdi renkli ipime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, dört tane ilmeğimi örüyorum. dört düz ilmeğimizi ördükten sonra yeniden şurada yapmış olduğumuz işlemimi tekrar ediyorum. Bir tane beyazımı örmeden şişime takıyorum. İpim örgümün arkasında. Bir tane düz şişime aktarıyorum örmeden. Bir düz şişime aktarıyorum. Bir düz ve dördüncü ilmeğimi aktarıyorum. Bakınız bir, iki, üç, dört. Bir beyazdan diğer beyaza dört tane beyazımı örmeden şişime taktım. Arada üç tane renkli ipimden ördüm. Geriye beş tane ilmeğim kaldı. beş tane ilmeğimi düz olarak örüyoruz. Şöyle bakalım. beş tane modelimizin başlangıcında, beş tane bitişinde var. Arada renkli olarak iki renkli olarak ördüğümüz bölüm yedi ilmek ve diğer modeller arasında dörder tane ilmeğimizi kurmamız gerekmekte. Burası kenar olduğu için birer tane dikiş ilmekleri ayırdım. Normalde bakınız burada da dört tane ilmeğimiz e, oluyor. Modeli büyütecek arkadaşlarım dörder dörder devam ettirsinler. Bir tane ilmeklerimiz dikiş ilmeği. Ve ikinci sıra yavru ağzından örmeye devam ediyorum. Örgümüzün arka yönden ilk ilmeğimi örmeden aldım ve düz örerek ön yüze haroşa düşmesini sağlıyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi haroşa olarak ön tarafa düşürdüm. Hemen beyaz ilmeğimi, ipimi, yavru ağzı ipimi arkaya alıyorum. Şöyle girerek şişimi örmeden takıyorum. Yavru ağzını örüyorum. Beyaz ipimi şu şekilde şişime geçiriyorum. Tekrar ters örüyorum. Beyaz ilmeğimi şişimi örmeden geçiriyorum. Ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Beyaz ilmeğimi şişime örmeden aktarıyorum. Yavru ağzı rengimizi ördük. Beyazlarımızı örmeden şişimizi aktardık. Aradaki dört tane tersimizi düz örerek ön yüze haroşa olarak düşürüyorum. Tekrar beyaz ilmeğimi şu şekilde alarak boş takıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Tekrar ilmeğimi boşalıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bakınız ters ördükten sonra geçiriyorum. Tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi örmeden taktım. Son dört ilmeğimizi düz olarak örüyorum ve ön yüze haroşa düşmesini sağlıyorum.
Son ilmeğimi normal düz örüyorum. Evet, e, arkadan örerek geldim. Bakınız ikinci sıra yavru ağzımızı ördük ve modelimiz artık kendisini hemen hemen göstermeye başladı. Şimdi iki sıra beyazımızı örelim. Beyaz ipimizle aşağıda ördüğümüz gibi bu sırayı tamamen düz, arkasını tamamen ters olarak örelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sona kadar düz örelim. Örmediğim ilmeklerimi de örüyorum. Arkayı da ters olarak örelim. Arka sırada ters olarak ördüm ve beyazımızda iki sıramızı tamamladık. Renkli ipimizde iki sıra, beyazımızda iki sıra örüyoruz. Yalnız beyazımızda herhangi bir işlem yapmadan ön yüzde düz, arka yönde ters olarak örüyorum. Diğer renkli ipimizde ise iki sırada modelimizi kuruyoruz. Hemen ilk ilmeğimi örerek alıyorum renk değiştirdiğim için ve dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört ilmeğimi düz ördükten sonra şurada devam eden ilmeğimiz var. Bakınız boş aldığımız ilmeğimiz. Hemen dört düzümüzden sonra bir tane boş, toplamda beş ilmeğimizden sonra şu şekilde alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden takıyorum. İpim arkada, bir tane düz örüyorum. Bir ilmeğimi boş alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bakınız aşağıdan beri devam eden ilmeğimizi görmekteyiz. Yeniden örmeden takıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimizi örüyoruz. Beyazlarımızı örmeden takıyoruz. Arada dört tane beyazımızı düz örüyoruz. Yine aşağıya bakıyoruz. Bakınız aşağıya takip ederek hiç yanılmadan devam edebilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Bir tane beyaz. Beyazımı renkli ipimle örüyorum. Örmeden geçiriyorum. Bir düz örüyorum. Örmeden geçiriyorum. Bir düz örüyorum ve son beyazımızla devam eden ilmeğimizi örmeden şişimize takıyorum. Ve kalan bütün beş ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Örgümün arka yönünü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yönde beyazlarla birlikte örmediğimiz renkli iplerimizi haroşaya çeviriyoruz. Bakınız dörder tane haroşamızı örüyoruz. Arka yönden Düz olarak örüyorum ve ön yüze haroşa düşürüyorum. bir, iki, üç ve dört. Örmeden yine beyazımı şişime şu şekilde takıyorum. Bir tane ters. İlmeğimi örmeden takıyorum. İpim arkada. Bir tane ters. İpim arkada. Tekrar takıyorum. İpim arkada. Beyazımı örmeden şişime geçiriyorum. Ve şuradaki görmüş olduğum dört tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Beyazımızdan öncesi ve beyazımızdan sonrası haroşa. Tekrar beyazımızın olduğu yere geldim. İlmeğimi örmeden takıyorum. Bir tane ters. İpim arkada. Beyaz ilmeğimi şişimi örmeden geçiriyorum. Bir tane düz örüyorum. Yani ters örgümü örüyorum. Öne düz düşüyor bakınız. Bir tane ilmeğimi alıyorum. Ters ilmeği örmeden alıyorum. İpimiz arkada ve kalan ilmeklerimizi düz örüyorum. Ön yöne haroşa düşürüyorum ve renkli ipimin de ikinci sırasını bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle görelim. Bakınız şu şekilde modelimizi yeniden kurduk. Şimdi ön yüzde beyazımızla tamamen düz, arka yönde de tamamen ters olarak örelim ve bu şekilde bu kurulum üzerine modelimizi ilerletelim. Evet, modelimizi aynı e, ikişer sıra aralıklarla örmeye devam edelim. İki sırada bir rengimizi değiştirelim. Beyazda işlem yapmıyoruz. Yavru ağzımızda modelimizi kuruyoruz. Tekrar iki sıra beyazımızı ve dilediğimiz her türlü örgümüzde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yeni çalışmalarımızda görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.